Üzüm niye alamamış? Baban niye üzüm almamış sana?
Sana olamaz.
Hı?
Sana olamaz.
Parası yokmuş mu?
Parası yok.
Yok mu?
Yok.
Babanın parası yok, üzüm alamamış mı?
Olamaz. Olamaz.
Dede bana üzüm aldı.
Üzüm olamaz.
Dede bana üzüm aldı. Babamın parası yokmuş de.
Parası yok.
Dede üzüm aldı.
Üzüm al.
Dede de. Dede üzüm aldı. Asıl üzümlerin nerede senin?
Yok.
Neden yok?
Annem yedi.
Annen yedi mi?
Hı.
Baban almadı mı?
Ama yok.
Niye almıyor? Baban niye üzüm almıyor sana? Parası yokmuş mu?
Hı. Olamaz.
Nasıl olmaz?
Olamaz.
Alamaz mı?
Olamaz.
Neden alamaz?
Ben gideceğim.
Hı?